<clears throat> Merhabalar, ben Darius oynuyorum. Tam yine klasik. Şimdi şöyle bir şey fark ettim ben. Ya fark ettim değil lan, ben niye girdim böyle videoya. Şimdi size hemen göstereyim. Bakın.
Kurtlar kapına dayandı.
Nasıl desem size. En son çektiğim Darius videosunda, yani 700 AD Darius videosunda, yani bir tane arkadaş Darius'u anlamamış. Oha, ne oluyor lan bize?
İçindeki canavara hükmet ve ona dönüş.
Neyse. Bütün arkadaş Darius'u anlamamış. Darius'un olayı şu arkadaşlar. En baştan skill'leriyle birlikte anlatacağım size. Neyse. Şimdi W'su şu. Bak şöyle düz otomatik hasar veriyor. E'si adamı kendine çekiyor, ağır yara veriyor.
Burada öleceksin.
Vurduğunda daha fazla vuruyorsun.
Güçlüler yükselecek.
Bak 662 vuruyor. Çekip vurduğunda 635. Bir dakika lan. Şu kanama gitsin. Bak çekip vurduğunda 732 vuruyor. Q'su bir tane çember çeviriyor böyle.
Gerçek kahramanların sofrası nal kemikleriyle.
Bakın. Çemberin şu ortasında kalırsanız 226 hasar. Ben şunun ucunda kalırsınız. Hayvan gibi can yeniliyorsunuz. Bak hayvan gibi can yeniliyorsunuz.
Zorbalar alaşağı olacak.
Bir de şey oluyor. Nasıl desem. Bir de adamın şu ucuyla çok fazla hasar veriyorsunuz. Hem de bakın 1K falan hasar veriyorsunuz. Ama tabii ki de siz şeydeyken yani 1K hasar veriyorsunuz.
Kurtulma şansını kaçırdın.
700 AD nerede diye bir soru var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Darius adama kanama bırakıyor. Bakın kanama, kanama. 2 kanama, 3 kanama, 4 kanama ve 5 kanamada AD'miz uçuyor.
Avım sensin.
O videoda yaptım. Build farklı. Şu an yaptım build farklı. Ultimiz de kanamaya göre veriyor. 0 kanamada 690. Çok kanamada 1390. Yani şey orada 1000 gözüktüğüne bakmayın.
Savaşın ateşine kucak aç.
Çünkü sen eğer 6 pardon 5 kanama verirsen otomatikmen bak bütün hepsi 6 kanama olabiliyor bir anda. Biliyorsun bak şunla bile 6 kanama verebiliyorsun. Bakalım E'imle bile 6 kanama verebiliyor muyum? Verebiliyorum, evet.
Tahtın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor.
Bak görebiliyor musunuz? Hepsinde bir anda 6 kanama verebiliyorum. Sen eğer ki Noxus kudretindeysen 6 kanama her düşmanı bir kere verebiliyorsun. Ultinde kanamaya göre veriyor. Değil mi? Şimdi maça geçiyoruz. Bu arada Mundo mainledi. <laughs> Mundo'yu çok seviyorum ya.
Barış olmayacak. Kaçış yok.
Neyse hemen çıkalım oyundan. Allah'ım yarabbim şansa bak ya.
Adamın benden... Oha oğlum, rünlerimiz bile aynı adamla. Ay adamla rünlerimiz bile aynı adam level. Oğlum rünlerimiz bile aynı adamla. Oyun beni delirtmek mi istiyorsun? Bu ne oğlum? Hani Allah'tan sihirdar büyülerimiz farklı amına koyayım. Bu ne lan? Taşak mı geçiyor bende? Of, şu kralın ismini sevdim. Destenin ismi değil miydi o amına koydum evladı. Şu çarı hiç oynamadım ama çok dal yarak bir çara benziyor. Cidden bak. Çok dal yarak bir çara benziyor bu. Şu tipe bak, bizim Erdin çocuğa benziyor. Şakasız Erdin çocuğa. Geçen Erdin çocuğa Gragas'a benziyorsun dedik, bir tık sinirlendi galiba. Gitmiş internette aratmış Gragas'ı.
Kusura bakma, arayıp soramadım.
Hayır.
Çocuklarla değil, zorbaları devirmekle uğraşmam lazımdı.
Olmadı bu.
İlah, kral fark etmez. Bu iş bugün burada bitecek.
Ya tabii ben nicklere bak. Babaannesiken 41 yani. Ronazoro. Kerevi. Benim 50 kuruşluk adam. Zamanın geldi. Rehullah Humeyni. Kürt müsün amına? Amına koyayım.
Bu sözde zorbalar zayıf. Ama ben değilim.
Level 1 gel buraya. Lan yarak işe yaramaz diyorsun, kaçıyorsun. Ne oldu yarak? Bir şey mi oldu? Gel buraya.
Son arzunu yerine getireyim. Ben koyunların dırdırına kulak asmam.
Nasıl eski harita? Oğlum oyunu 144 pikselde mi oynuyorsun?
Dünya kaosa kucak açacak. <laughs>
Vurduk. Tamam, adam dalma peşinde olacak.
Kala kal. Kelleni tahtından indireceğim.
Kokunu aldım bir kere.
Hop hemen cheese'imizi atıyoruz. Bu adam ya Darius oynamayı bilmiyor.
Kargaşa.
Okey, bu cibili cibili şak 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 kaçıyor. Gel lan.
Kan kokuyor.
Tamam ölür o ya. Öl öl. Lan.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Neyse kaçar o değil mi? Kaçarsın kanka. <laughs> Gel buraya. Tamam kaç kral sen.
Yaralandı.
Gel buraya. Neyse şuradan geri dönüyoruz. Ha tamam, minyonları alalım. Adam geldiğinde <clears throat> Q ile can çekeriz.
Boynun baltamı çağırıyor.
Tamam şuradan geleceğiz. Çok fazla hasar yiyor olabilirim. Şu an.
Bu toprak sana mezar olacak.
Neyse şimdi gidiyoruz. Bayağı vurduğuna göre. Aha bak geliyor dingile bak.
Bu barış zindanından kaçmalıyız.
Salağa bak, dal yarak. Dal yarak level 1. Dal yarak level 1. Gomime gidiyor kalkan. Tamam lane bize doğru geliyor.
Savaşmakta da özgür ol, öldürmekte de.
Şey atmaya gerek yok. Of. Ya atsak mı TP? Neyse gideriz oraya. TP'ye gerek yok. Zaten bizim minyonlar gidiyor oraya. Yakalar orada oraya. Ben oraya çoktan gelmiş olurum zaten. Salak salak yerlerde teleport atmayın çünkü 300 saniye bak. 300 saniye az değil arkadaşlar. Cidden 300 saniye az değil.
Demasya bir hastalık. Ben de çaresiyim.
Gel lan buraya. Piç. Hop. 17'ye 7. Bu adam çok dalayarak oynuyor.
Kurtlar kapına dayandı.
Kule altından çıkmıyor. Yani nesinden korkuyorsun ki oğlum benim bu kadar? İkimiz de sonuçta Darius'uz. Yapabileceklerimiz ikimizin de sınırlı. İkimizin de yapabilecekleri sınırlı kankam yani. Neyimden bu kadar korkuyorsun?
Uluyan sesin götürüyor.
Cidden sen neyimden bu kadar korkuyorsun? Darlayarak mısın kardeşim? Bak şu an adamın ne flash'ını aldık. Eyvallah kral. Evet. Hiç adam sövmediği için çok teşekkür ediyorum. Çünkü oyunculuk yani. Eğer ki sen 35K Dari ile 44K Dari'yi yine kesemiyorsan buna karaktere laf atamazsın burada.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur.
Salak saçma ama. Lan ölüyorum. Şimdi adam bana da alacak. Q'yla can çekerim yani.
Aslanları yuvalarında katlet.
Tamam tamam. Zorlamayalım. Attık şuraya. Adam buraya doğru gelirse hemen toteme ışınlanacağız. Elimize attık. Çelik kaplamalı çizme alacağız.
Döndüğünde tahtından indirecek bir kral bulsam iyi olur.
Adam iki tane uzun kılıç almış. O zaman Tiamat alacak ki Tiamat'la başlamak çok büyük hatası olacak adamın. Tiamat'la başlamak büyük hatası olacak. Çünkü hani Darius'a karşı Tiamat'la başlanmaz. Gidersin ağır kan çekersin yani. Eşya setleri. Bunu yaparım. Bunu yaparım. Bunu yaparım. Çünkü karşımda kesinlikle zırh kasmayacak bir Darius var.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Adam Darius oynamayı biliyor. Ondan tehlikeli bir adam yani.
Kralın için kana.
Oh, tamam, level atlayacağız. 6 levelde koyacağız zaten bu adamı. Adam ultimizin olduğunu bilmiyor. Ama ultimiz var yani.
Özgürlük için tek şansın ölüm.
Hop. Ya kardeşim sen kaçmasana azıcık ya. Oğlum bir sürü bir yok kaçırdım ya.
Devrimin şiddeti.
Maç başı ayakkabı çekmek adamı rahatlatıyor. Adam 343 koşuyor, ben 392 koşuyorum. Ama adam hangi ürünleri çekmiş tam detaylı göremiyorsun.
Dünyayı kendi zayıflığından kurtaracağım.
O bir tık sinir bozucu.
Kaçış yok.
Oho olmadı, ayıp yaptın. Yaptığın çok büyük ayıp kardeşim. Bak mesela şunu attık. Geri kaçıyoruz.
Sürüneceksin. Kanun insanları ödlek yapar.
Oğlum al bunu.
Dağlar alaşağı olacak.
Ya kanka yani Master sen niye buraya geliyorsun ki? Bak 21 CS'de kalmışsın. Amına koydum onun ucubesi. Sen niye buraya geliyorsun ki? Bu ucubelikten fazla bir şey değildir. Ha bak böyle durumlarda teleport atmak en sağlıklısı. Adam kulemize vurmaması için.
Ana avrat girecek sandım. Ya Darius. Bu adam ultiyi şey yani.
Kontrol denen aldatmacayı reddediyorum.
Adam belki ultiye kadar oynayabiliyor. Çünkü bu adamın yaptığı oyunculuk değil, cidden oyunculuk değil. Şurada base falan atmıştır. Yüksek ihtimalle orada base attı. Udyr kesinlikle şey almamakla kararcı.
Tahtın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor.
Bakalım. Şuradan son W. Gelir mi kule altına? Tamam, kule altını alamadık. Şu Darius gelsin zaten. Fazlasıyla altın çorlayacağız ondan. Darius gelene kadar canını da fullerim.
Kurtulma şansını kaçırdın. Kaçamazsın.
Al bunu. Kardeşim tamam sen. Al bunu.
İmparatorluğun iti.
Tamam, ölecek o. Level atlama imkanı da yok.
İlahların şimdi nerede?
Sen ne kazanacaksın? Bakalım adamı teleport almama hırsı yüzünden şu an 2 level öndeyim. Yüksek ihtimalle de kuleyi ilk önce ben alacağım. İlk kule bizden, tamam. O da top lane'de. Evet, hatta senin kulen düşmek üzere. Bir bakalım şunu altına alayım, geri çekileceğim valla.
Bu savaş daha yeni başlıyor.
Hayda olmadı, ayıp ediyorsun. <clears throat> Oha dur. Adam alttan gelirse heh, tamam. Üstten ya da sen benden 2 level şeysin. Tamam, canımı kastım oradan. Adamla 1v1'e girmekten çekiniyorum.
Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek.
Çünkü fark ettiğiniz gibi manam yok. Manam olmadan adamı Q attığım için şu an adam orada E atsaydı keserdi.
Ne alaşağı edecek hükümdarlar bitiyor ne de yıkılacak hükümdarlıklar.
Manama bakmıyor ki adam. Ben her saniye adamın manasını izliyorum şuradan. Ya da skill kullanmasını bekliyorum. Adam hiç skill kullanmıyor. Yakala, ben oradan farmı kaçırdım. Evet, farm kaçırdım. Of, kule vuracak. Bayağı vuracak adam kuleye. Çünkü Darius cidden kule için yaratılmış bir şey. Çok vuruyor kuleye. Hele ki kasılınca. O diğer. Gelme.
Ben zorbaları yok edip krallıklarını ateşe boğmak için dünyaya geldim.
Tek başıma kesmek istiyorum bu dingili. Gel bakalım sen şöyle. Tamam, hazır ağır yara vermişken. Gel lan buraya, imparatorluğun iti. Lalalala. Hastayım bu arada, sesim çok kötü geliyor olabilir.
Ben kurtarıcı değilim.
Bunu da al bırak.
Ben celladım.
Ya sen hayırdır amına koydum bu evladı.
Böyle oynayacaksan hiç oynama. Okey, okey.
Sen seçimini yaptın.
Öldü. Bunda ana yoktu. Kuleyi de çorladım.
Basiretsiz krallığın bir sembolü daha.
Adam hayır hiç şey oynamadığı için kule altı bekleye bekleye maç kazanacağını sanıyor adam. Kuleme vur lan azıcık atak yap salak. Kule altı bekleye bekleye kimse maç kazanamaz.
Kaç korkak.
Hayda sen ne dal yarak.
Ödlek. Sana ihanet ediyorum. Avım sensin.
Oha tamam. Okey.
Ben kral savaştım.
Oh.
Düşlerim.
Spastic fight. Ozan amcam arıyor. Tamam ben 2 dakika. Şimdi ne çekecek? Çek, seks. Adamı az önce kulenin altına girerek kestim.
Dayanamadım.
Adam çok kötü oynuyor.
Kurtuluşun yok.
Yani adamın bu kadar Darius oynaması bile beni şüphelendiriyor yani. Çok şüphelendiriliyor. Bir adam bu kadar kötü Darius oynayamaz. Anlayın ama. Yani.
Kralın ölümü benim elimden olacak.
Ultimi daha yeni harcadım, gelme. Adam 2'ye 5 oynuyor. 2 kere de şey yani. Gank yediğim için kesti beni.
Ne kırılgan, ne değersiz.
Şöyle attım ya da alırım ben onu. Farkımız var. Bu nasıl asker ya? Hop. Ayıp ediyorsun.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Hadi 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 hadi. Hop. Hadi 1 1 1 1 1 1 1 1. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Bütün krallar ölür ama bazıları
Ya hay senin anayla. Ya sürekli bir türlü gank diyorum ve ölüyorum ya. Neyse alttan kuleye alamayacaklar. Neyse şimdi 0-2 de aldık. Karşıda hiç AP yok. Bir tık Azir AP. O da ucundan hiç item falan almamış. O zaman şu ikisini boş veriyoruz. Şahbaz Şako almış. Şakso alacağız. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben buna Şahbaz Sakso diyorum. O diyor kanka sen neyine güvenip yani? Bu itemlerle neyine güvenip dalıyorsun ki adamlara?
daha bu isyanın sonu gelmedi.
Hayır. Kule gitti, kule gitti, kule gitti. Sıçtık sıçtık.
Evet oğlum. 3-9 28 CS.
Bana cazip gelen tat değil, parçalar.
Bir dakika lan, kulem gitmemiş mi? Yukarıda kule gitti yazıyordu ya. Benim kulem değilmiş. <laughs> Adamlar 0 kule almış. Bir aradır ben deneyeceğim. Çünkü her oynayan takımı taşıyor yani.
Kan kokuyor.
Ben bu çocuğu Graves'e benzetiyorum.
Güçlüler yükselecek.
Bütün lane'leri kazanıyoruz. FF mi? F.
Savaş açlığı içimi kemiriyor.
Yapıyorum sürekli ya. <clears throat> Oğlum sesim niye bu kadar kötü? Tamam. Kule hasarıma bakın. Şu hasara bakın ya. Saniyeler içinde bu kadar kule alabilen Trundle ve Nasus yani. Onların da lakabı kule canavarı zaten. Gel lan babanı coşturacağım seni.
Hepsini yerle bir ederim.
Tamam lan gel. Hangimize yadan bey adam.
Zorbalar alaşağı olacak.
Helal diyeceğim, başka bir şey demiyorum. Ez. <laughs> Maç tamam, maç kısa oldu ama video uzun oldu yani. Karşıdaki Darius tebrik falan bilmiyorum. Sikim Sonic oynuyordu. Çok gıcık bir şekilde oynuyor. Kule altına falan çekiyor. Aa, artım aldık ben bu maçtan. En iyi ben oynadım. Ez çok kolaydı. Sikiş. <laughs> Adam bana vermiş ama bak 9 hasara 16 hasar. Fark. Hani açık ara kazanacağımız belliydi. Takım çok kötüydü. Yani Elektus kim lan? Hadi baba kebabı. Neyse, Elektus diye biri yok bende. Sizi çok seviyorum. Bay bay.